Peygamber Efendimiz diyor ki, ey kardeşim Cibril, önemli bir mesele olmasaydı sen bu saatte gelmezdin dediğinde Cibril Aleyhisselam diyor ki, ey Allah'ın Resulü, Yüce Allah'ın selamı var, seni gökyüzüne çıkaracağız diye burada bildiriyor. Ve Peygamber Efendimiz'i bir gece yatağından alıp, bak şu gördüğün şu direkler var iki tane, mermer değil de kirtişli şeklinde.
Ha, şu arkada.
Bak arka Tarafta iki tane yan yana duran direkler var. Yani büyük ihtimal Allahu alem. Bir rivayete göre Peygamber Efendimiz'i buraya getiriyor ve kalbini yarıyor, içini temizliyor ve burada Burak isminde bir ata bindirip buradan Mescid-i Aksa'ya ve Mescid-i Aksa'ya gidiyor. Orada iki rekat namaz kılıyor. Yedi kat semaya oradan Cibril Aleyhisselam'la beraber yükseliyorlar. Altıncı kata vardığında bütün peygamberlerin, vefat eden peygamberlerin hepsinin ruhları orada sağ oluyor ve orada hepsine namaz kıldırıyor Peygamber Efendimiz imamlığında. Cibril Aleyhisselam'a diyor ki, buyur kardeşim devam edelim dediğinde Cibril Aleyhisselam diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben buradan yukarıya gidemem, gidersem yanarım, yol senindir, buyur diyor. Ve Peygamber Efendimiz oradan Yüce Allah'ın makamına yükseliyor. Ve tabii ki Peygamber Efendimiz yalnız olduğu için titriyor, korkuyor ve yukarıdan bir nida geliyor. O nida ses de diyor Hazreti Ebu Bekir'in sesi gibiydi diyor Peygamber Efendimiz. Ve Cenab-ı Allah'a yükseliyor, orada Cenab-ı Allah'la baş başa kalıyor. Bazen ne diyoruz duayı okurken, Arapçasını pek bilmediğiniz için, Ya Rabbi bizden öncekilere yüklediğin ağır yükler gibi bizlere de yükleme diyoruz okurken. Bunu siz pek anlamıyorsunuz ama orada ayet-i kerimede diyor ki bizden öncekilere yüklediğin ağır yükler gibi yükleme. O zaman neydi ağır yükler? O zamanki insanların kıldıkları namaz 50 vakitti. 50 vakitte namaz kılıyorlardı. Ve Ramazan orucunu akşam iftarını açıyorlardı. Tek bir saat kalıyordu. Bir saatin içinde ne yiyebilirlerse, gece sahur falan hiçbir şey yoktu. 23 saat devamlı oruç tutuyorlardı. Ve Cenab-ı Allah'a orada yalvardı Peygamberimiz. Ya Rabbi benim ümmetim bu ağır yükü gönderemez, yükü başaramaz diye ve orada Cenab-ı Allah'a dua etti. En son beş vakit namaza indirdi. Ve orucu da sabah seher vaktine kadar devam ettirdi. Onun için Peygamber Efendimiz'in mucizeleri çoktur. Onun için buradan da miraca yükseldiği yer, burayı da görmüş olalım. Evet, şu anda Mekke'de olsun, Medine'de olsun, hacı abiler, hacı ablalar, gitmediğimiz, görmediğimiz yer kalmadı.
Elhamdülillah.
Yani aklımıza gelmesin ki acaba biz de şurayı görmedik mi? Yani bildiklerimiz, duyduklarımız, gördüklerimizin hepsi bundan ibarettir. Rabbim inşallah buralara tekrar ve tekrar gelmemizi nasip eylesin.
Amin.
Tabii ki hacı abiler biliyorsunuz işte meşakkatli yolculuk olduğu için içimizde yaşlılar var, hastalar var. Biraz daha buraya geç gelmekte fayda var.
Yani onun için gençlerimize tavsiye edelim. İnşallah belki olur ya, kötü yolda olanları burada hidayete ulaşırlar.
Amin.
Daha iyi olur.
Amin.
Sorumuz çözülür. Onun için buraları tavsiye edelim. Evet, burada da işlenen günahlar, hatalar, çünkü burada helallaşmak gerekiyor. Cümleten birbirinize de hakkınızı helal edin hacı abiler. Eğer ki burada birbirimizi kırdıysak, birbirimizi üzdüysek, ola ki mutlaka belki kırmışız, üzmüşüzdür. Eğer buradan çıktık sonra kırdığımız kişilerle Türkiye'ye varsak da deve kessek, helallaşsak yeterli değil. Çünkü harem bölgesindeki işlenenler harem bölgesinde af olması gerekir. Evet, bizden yana da hakkımız helal olsun. Sizler de hakkınızı helal edin. Hatalarımız olmuştur. Hatası olan hakkınızı helal olsun. Allah hepinizden razı olsun. Şu anda serbestsiniz hacı abiler.